Koş, koş, koş. Kim bu ormanda koşturan dört nala? Koş, koş, hadi koş. Ne olursa olsun arkadaşları yanında, yanında, koş, yanında. Vicdanlı, cesur, özgür, zeki bir at. Koş, hadi koş. Atlar hikayelerde bir oraya bir buraya. Koş, hadi Doru koş, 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 koş. Hadi Doru gel benimle. Koş, hadi Doru koş, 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 koş. Hadi Doru gel benimle. Doru başlıyor.
Sakın arkamızdan gelmeyin. Çok fena kaçarız ha.
Aa, onu tanıyor musun?
Sanırım. Ama hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ha?
Ne kadar büyüksün.
Bilmem. Öyle mi?
Çok büyüksün.
Şey, galiba biraz.
Ve bu muhteşem bir şey.
Gerçekten mi?
Demek hafızasını kaybetmiş, ha?
Sadece ismini hatırlıyor. Ama Moya'yı gördüğünde onu tanıdığını hissetti.
Bu yaşa kadar görebileceğim her şeyi gördüğümü düşünüyordum. Ama ilk kez bir ayı sürüme katılıyor.
Bizim bu haylazlar sayesinde göreceğimiz daha çok şey var anlaşılan.
Söylesene, arılarla başın derde girmeden o balı nasıl alabildin?
Şey, ormanda yürüyordum ve uzaklardan bazı sesler duydum.
Koca bir kovan bal buldum patron.
Hı?
Ve etrafta da hiç arı yok. Ha? İçindelermiş.
Ha? Ha? Yerde öylece duruyordu.
Hmm, bu kesin efsanevi bal. Ben de biraz yiyebilir miyim?
Olur.
Hı?
Çok lezzetliymiş ve şimdiden etkisini hissedebiliyorum. Artık on kat daha güçlüyüm ve şimdi öyle hızlı koşacağım ki karşımda hiçbir şey duramayacak. Üstelik gözlerim kapalı halde. Hı? Hı?
Tüm bal bitti.
Hadi o zaman doğru meyve bahçesine. Oradan da ılgınlara gideriz.
Olur.
Aa! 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 Ah!
Kaju'nun iyi biri olduğu her halinden belli. İstediği kadar bizimle kalabilir. Ama o şempanzeye karşı çok dikkatli olmalısınız Doru.
Merak etme Demirkır. Karatay ve ben Kaju'ya göz kulak oluruz.
Hı hı.
Aa!
Ee,
Aa! Ah! Aa! Doru! Aa! Aa! Kaju'daki bal var ya. Aa! Ah! Efsanevi değilmiş. Aa!
şey, keşke bunu o koca kayada test etmeseydin.
Ah! Ah! Evet. Bu ah, biraz acıttı. Aa!
Karatay, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Kaya gibiyim. Aa! Yanındaki at sana ne kadar benziyor. Adı ne? Hı?
Tam her şeyi ayarlıyordum. Tüm hayvanlar beni kralları kabul edeceklerdi. Birdenbire nereden çıktı ki şimdi bu? Ha? Ya atlara benden bahsederse? Hmm. Kaju'yu bir an önce buradan uzaklaştırmalıyım.
Kaju mu? Şu iri gövdeli ayı mı?
Kralım, biz insanlara yakalanmamaya çalışıyoruz. Bunun Kaju'yla ne ilgisi var ki?
Ha, güzel soru. Ne ilgisi var? Ne ilgisi var? Heh, buldum.
Buldun mu?
E, şey, yani gördüm. Onu insanların yanında gördüm. Kesin onlar için çalışıyor.
Ama kralım, Kaju kocaman. Onunla baş edemeyiz.
Evet. Bu yüzden onunla tek başıma yüzleşmeliyim dostlarım. Kralınız olarak onu ben bulacağım ve bulduğumda da... Ha? Olur da ben Kaju'yu bulamadan Kaju sizi bulursa sakın onunla konuşmayın, tamam mı? Sakın. Neyse, ben gidip bir an önce bulayım şunu.
Kral Moya çok mu cesur yoksa fazla mı tuhaf?
Biraz izleyelim şu kralımızı. Bakalım ne kadar cesurmuş.
Daha iyi olduğuna emin misin?
Hmm, hmm, bakayım. Ee, seni normal görüyorum. Demek ki iyiyim.
Hmm, buna sevindim.
Ee, bizimkiler nerede?
Ee, sanırım karınlarını doyurup çoktan gitmişler. Ha?
Hı! Ne yapıyorsun?
Ha? Şşş!
Ha?
Evet, bu elmaları yiyen kesinlikle Kaju.
Bunu nasıl bildi?
Çünkü artıklar koca ayak izinin hemen üzerinde duruyor. Biraz da bize bıraksaydın bari. Şu hale bak.
Sanırım Kaju'yu takip etmek pek de zor değil.
Bu taraftan hadi. Onu gözden kaybetmemeliyiz.
Bu da neydi böyle?
Moya Kaju'yu takip ediyor, kurtlar da Moya'yı. Neler döndüğünü anlamalıyız Karatay. Hadi.
Ha? Bu yolu hatırlıyorum. Olamaz. Burası o çılgın küçük kızın evine giden yol. Beni bir kez daha yakalamasına izin veremem. Kaju'yu dışarı çekmeliyim.
Sanırım bu tarafa gitti.
Nereye gitti bunlar?
Hiçbir fikrim yok.
Sen ciddi misin?
Evet evet. Onu buraya Alaca getirdi. Ve ne kadar arkadaş canlısı bir ayı olduğuna inanamazsın.
Ben inanırım. Hoş geldin aramıza.
Oo, merhaba.
Biraz tuhaf olduğunu biliyorum. Ama eminim zamanla sen de alışırsın.
Evet, sanırım. Ya da umarım.
Hadi, oyun zamanı.
<laughs>
Gördüğümüz şey gerçek mi?
Sanırım.
Şşt, Yaman, muhtar.
He? Niye gizleniyorsunuz ki?
Moya ve kurtlar buralarda bir yerdeler.
Neyin peşinde olduklarını henüz biz de anlamadık.
Evdekilere bir şey sezdirmeden etrafı dolaşalım. Onları bulduğumuzda ne dertleri varmış öğreniriz.
Hı hı.
Bu iskelenin Kaju'nun ağırlığını taşımasına imkan yok. Eğer onu buraya kadar getirebilirsem, nehir yoluyla gidişini de garantilerim. <laughs>
Ay, top gitti.
Ben alırım. Ha? Elma. Daha yeni yedim ama olsun. Tamam, artık bu son. Um, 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 ı?
Ne haber Kaju? Ne? Beni gördüğüne sevinmedin mi yoksa?
Şey, bilmem. Seni tanıyor muyum?
<laughs> Şakacı Kaju. Hafızanı mı kaybettin yoksa ha?
Şey, sanırım evet. Ama seni bir yerden hatırlıyor gibiyim.
Ha? Sen ciddisin.
Patron, şuraya bak.
Hmm, doğru söylüyormuş. O ayıyla gerçekten de tek başına yüzleşiyor.
Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Ara sıra gözümde bazı görüntüler canlanıyor. Ama hepsi o kadar.
Hmm, o zaman gideceğin yerde yeni bir başlangıç yapman hiç sorun olmayacak.
Nereye gideceğim ki?
Bırakalım da ona nehir karar versin.
Biz hiç kimseye rastlamadık.
Biz de öyle.
Ha, Kaju!
Ha?
Bekle Kaju, sakın onu dinleme.
Siz, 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 siz de nereden çıktınız?
Moya'ya yardım etmeliyiz. Hadi. Durun bakalım. Biz de buradayız.
Ha?
Doğruca nehre gidiyorlar. Umarım yüzme biliyorlardır.
Endişelenme Kaju. Onlar daima bir yolunu bulur.
Hı?
Aferin. Sayenizde Kaju için hazırladığım yolculuğa biz çıktık.
Sana da iyilik yaramıyor ha.
Söylemiştim.
Gittiğiniz yerden çabuk dönün. Özletmeyin kendinizi.
Ee...
<laughs>